Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yılbaşı yaklaşıyor diye her yer böyle ışıl ışıl, pul payetten geçilmiyor. Elbiseler böyle şıkır şıkır. Ben de o yüzden size yılbaşında özellikle böyle dışarıda falan kutlamak istiyorsanız veya bir davete gidecekseniz kullanabileceğiniz böyle abiyeleri paylaşmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler dilerim. İlk olarak şöyle bir şey görünce bayıldım aslında. Bu ne dedim ama içi böyle açık aslında. Şöyle file gibi. Ama rengi o kadar güzel gözüküyor ki, o kadar tatlı ki, bir dakika tam bir öne çekeceğim. Bunun içine askılı şöyle güzel bir e, jüponla falan bence giyilebilir. Ne kadarmış bakalım. Ay, fiyatı çok gereksiz pahalı ama üç bin iki yüz lira. Yani ama çok güzel değil mi parıltısı, deniz kızı gibi böyle. Şurada da var aslında, onu çok beğenmedim kadife üstüne. Mesela şu daha e, grili bir payet olduğu için çok beğendim. Bence bunu sade düz bir body ile ya da işte düz bir gömlekle falan e, kombinlerseniz çok daha güzel olur. Şöyle bir payetli, hafif böyle flare jeanler gibi, hafif de bir İspanyola da gidiyor. Yüksek belli. Böyle bir payetli pantolon da alternatif olabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi şunu çok beğenmedim. Ama belki böyle kadife üstüne görüntüsünü sevenler vardır. Bu da yine böyle İspanyol paça. Ay, çok da güzel parlıyorlar ya. Her şey ışıl ışıl olmuş. Bunu da o yüzden paylaşacağım. Bunun fiyatı dokuz yüz doksan T L. Ah, şu boncuk işlemeli elbiseyi almadığıma çok e, pişmanım açıkçası. Şimdi tekrardan yeni fiyatına döndü. Biraz ağır dediğim gibi ama tamamen boncuk işleme. Yaka detayı falan çok çok güzel. Şu anda fiyatı tabii ki üç altı yüze çıktı. Keşke cuma indiriminde alınsaydı diye düşünüyorum. Bayağı güzel bir şey. Genelde şık elbiselerin üzerine ne alalım falan diye böyle genelde çok tereddüt edilir. E mesela şöyle yaka pelerini yapmışlar kürklü. Sadece şuradan bir kopçayla tutturuyorsunuz ve tek beden medium. Şu anda benim <laughs> crop'umla çok hoş olmadı ama dümdüz bir elbisenin üzerinde bence çok güzel durabilecek harika bir pelerin. Pelerinin fiyatı dokuz yüz doksan. O da bu. İlk olarak size böyle kıpkırmızı bir kadife elbise giyindirdim. Çünkü bunu gerçekten sezonda çok beğeniyordum. E, kadifede bu tarz böyle bir kırmızıyı çok seviyorum ben. Hatta orada biraz açık bile çıkıyor. Çok güzel bir rengi var bence. Tam bir kan kırmızısı. Şuralar yakası aslında böyle e, kare şeklinde geliyor ama şurada bir büzgü detayı var. Çok böyle usturuplu, bence çok şık ve çok güzel. Yanda böyle büzgü detayları falan çok güzel, belinizi sarıyor. Bu X S bedeni. E, herhangi bir fermuar vesaire yok ama çok rahat giyebiliyorsunuz. Boyunun uzunluğunu da çok sevdim ve içinde inanılmaz rahatım. Buraya kadar da böyle çiftli bir katı var. Kol altı açıklığı da gayet güzel.
Beğendim ben bunu. <laughs> Altına da şöyle taşlı ayakkabı giydim. Onu zaten size dışarıda daha detaylı göstereceğim. Neyse şöyle. Ayakkabıyı da tam kalıp alabilirsiniz. Fiyatı da dokuz yüz doksan T L. Ay herhalde en beğendiğim elbise bu oldu. Bu arada o kadar çirkin elbiseler de denedim ki onları videonun sonuna doğru ekleyeceğim ama bunun kol detayını falan çok çok sevdim. Kol açıklığı falan biraz daha aç, fazla. Biraz mini. Bu arada içinde astar yok ama pullar, payetler o kadar fazla yoğun ki o yüzden çok da rahatsız etmiyor ama yani bence tarz falan en iyisi bu. Aa, çok güzelmiş, çok da seksi. Elbisenin fiyatı bin sekiz yüz lira. Ay, size gerçekten çok beğendiğim bir elbise göstereceğim. Vücudu tamamen sarıyor böyle bu aşağıya kadar. Ve burada böyle bir balon etek detayı yapmışlar satenden. Bence çok cici ve çok güzel. Yakasının böyle kayıp gelişini çok çok beğendim. Işıltısı çok güzel. Yine kadife bir kumaş üzerine. Bu arada aslında sırtında şöyle ufak bir dekoltesi var ama orada bir de iple aslında bu yakayı daha güzel tutturuyorsunuz da ben tek başıma olduğum için yapamadım. Bakın çiftli ben. <laughs> Ama bence çok çok güzel. Bunu ilk ses denedim ve bence bu elbiseyi mutlaka böyle bir kadife bir ayakkabıyla, yani bu olur veya orada numarasını bulamadım. Çok güzel ince bantlı kadifeler var, onlarla olur. O tarz bir ayakkabıyla tamamlayabilirsiniz. Nefis. Elbisenin fiyatı da bin sekiz yüz. Gördüğümde çok beğendiğim elbiselerden bir tanesi. Bir kere elinize aldığınızda böyle çok ağır ve çok iki katlı bir elbise bu arada. Ve olduğu gibi böyle büzgü büzgü geliyor. Normal bir elbisenin üzerinde aslında bir tül var şöyle. Bence görüntüsü çok zarif ve çok güzel. Göğüs yerlerini ayarlamak için orada bir ayar detayı da var. O yüzden güzel oturuyor yani göğsünüze falan. Bu X S bedeni bu arada. Böyle hem sade hem de çarpıcı bir elbise almak istiyorsanız bence buna bakabilirsiniz. Çok hem sade dedik ya, fazla sadelik bizi bozdu. Hemen üstüne şöyle bir crop, bir kürk aldım. Neden olmasın? Bu elbise de bin iki yüz T L. Kürkün fiyatı da bin dört yüz lira. Bunu da mesela gold payetli oluşunu çok sevdim ama şuradaki transparan tül detayı beni <laughs> benden aldı. Hiç yapmayın, daha iyiydi bence. O yüzden bunu beğenmedim. Ama genel olarak aslında güzel bir elbiseydi. Orayı belki kesilebilir bence. Ay, efsane bir kürk buldum, böyle peluş yerlere kadar iniyor. Bence çok tatlı, o kadar da yumuşak ki size anlatamam. Sadece gösteriş tabii ki, böyle bir yürüyen kırpık gibi. Yılbaşı gecesinde boy gösterebilirsiniz. İçine böyle minicik bir siyah elbiseyle. İkili bedenlerde satılıyor. üç bin iki yüz lira bir fiyatı var. X S ve small giydim. Bence bu giydiğim kürkün içerisine şu böyle renk geçişli batikli elbise, straplez elbise bence nefis olacaktır. Bunu da bir paylaşayım. Bence bu çok güzel bir elbise. Ee, bakalım ne kadar.
Ben tabii yılbaşı diye bolca payetli kadifeler falan giydim ama fiyatı da dokuz yüz doksan T L. Bu bayağı beğendiğim bir elbise oldu. Bütün kabinler doldu, o yüzden kendi kabinimde biraz dar göstereceğim. Şöyle çok tatlı bir etek buldum. Hem payet hem de buralarında böyle bir püskül detayı yapmışlar. Oldukça mini ve düşük belli. Ben böyle daha basic şeylerle kombinlemeyi çok seviyorum. Aslında şöyle bir vatkalı çok güzel bir bluz da buldum. Bununla da olur. Bir onunla da göstereceğim size. Ama bu tarz böyle şeyleri hani şık parçaları daha basic, böyle daha mesela bir erkek gömleğiyle falan kombinleyince bence çok güzel oluyor. Ya da daha upuzun bir blazer'ın içerisinde çok güzel olur. Ben bunu böyle beğendim. Siz beğendiniz mi bilmiyorum. Bir de body ile de bir bakalım. Body ile de zaten şıklaşılır ama böyle bir spor şık bir havası oluyor bence. Son olarak eklemek istediğim eteği içinde astar var. Small beden denedim. Gömlek zaten kendinden oversize bir gömlek olduğu için o medium beden. Öyle onu da paylaşayım. Bu arada kalıbı dar yani. E, gömleğin fiyatı yedi yüz doksan T L. Kodu da bu. Bu vatkalı body ile giydim ama çok ucuz durdu. Bayağı buz pateni sanatçısı gibi <laughs> oldum. Yani böyle çok hem orası açık, dekoltesi çok derin. Zaten body'yi kendi başına çok beğendim. Şu kollarını transparan yapmasalar da çok daha sevecektim. Ama yani bu böyle alttan mini, üstten dekolte. Yani dekolteyi dengelediğiniz zaman daha şık ve daha zarif gözüküyorsunuz. Gerçekten böyle bence bir basitlik var yani. Hoşuma gitmedi. Öyle. Benim tercihim gömlekli olan. Siyah vatkalı body de yedi yüz doksan, kodu da burada. Etekte dokuz yüz doksan T L. Bir tane de şöyle strapless bir elbise buldum. Böyle kendinden ışıltılı, böyle mini bir boy. Altına şöyle kadife platform tabanlı bir ayakkabılar buldum. Onları geçirdim. Üzerine çok güzel böyle bir blazerla falan bence çok güzel olur. Kalıbı falan güzel, böyle kadife üzerine payetli bu arada. Elbisenin fiyatı bin iki yüz T L. Bunu da small beden denedim. Evet. Yürüyen bir disko topu gibi oldum. Yani eğer böyle çok ışıltılı bir şey istiyorsanız elbisede bir espri yok ama yine de bence gö-, kendini <laughs> fazlasıyla gösteren bir elbise. Bence buna biraz da vatka falan takılsa çok güzel olur. Bu X S ama kalıbı bayağı geniş. İçi de astarlı bu arada. Işıltısı nefis. Tam bir <laughs> yılbaşı topu ağacı gibi de diyebiliriz. E, fiyatı bin dört yüz T L. E, altlarına kullandığım platform kadife ayakkabıyı da göstereyim. Şöyle bilekten bağcıklı ama bunda hiçbir etiket falan bulamadım. Aşağıda bulursam ekleyeceğim. Ayakkabıları buldum. O da bin sekiz yüz liraymış. Şöyle göstereyim tekrar. Şunlar da çok nefismiş. Böyle, e, bilekten bağlama detaylı ve çok güzel taşları var. Çok da ışıl ışıl parlıyor. Yani bu tarz böyle çok iddialı ayakkabılar giyiyorsanız, e, kıyafetlerinizi daha sade tutmaya özen gösterin. bin yedi yüz T L. Kodu bu. Mesela şu da güzel. Aa, arka detayı çok güzelmiş. Bunu da beğendim. Bu saten kaplama bu arada.
Ee, bunun fiyatı ne kadar? Bakalım hemen. Bu da bin sekiz yüz lira. Size dışarıda gri payetlisini göstermiştim. Bu da siyah payetlisi. Ee, bunu da çok beğendim. Böyle dediğim gibi hafif böyle flare jean gibi böyle biraz hafif bir İspanyolluğu var. Yüksek bel. Bu arada içinde herhangi bir astarı yokmuş. Ben böyle bir cropla tamamladım ama üzerine bir saten gömlekle de çok rahat kullanabilirsiniz. Hani böyle crop ve blazer'la tamamlamak istedim. Son dakika bir tane blazer soktum içeri. Onun da şunu hiç fark etmemişim. Bakar mısınız? İçinde bir de böyle bir yeleği varmış gibi bir ek bir payı var. Öyle bir detayı varmış. Öyle bir mesela şu üzerimdeki ah, cropla da şöyle detaylı göstermiş olayım. Böyle ışıltılı parçalar da sade basic şeylerle tamamlamak bence her zaman çok daha iyi duruyor diye düşünüyorum. Pantolonu X S denedim ama normal etiketini göremedim. dokuz yüz doksan lira bir fiyatı var. Şu da kodu. Ee, yelek detaylı blazer da iki bin iki yüz T L. Yine böyle rafta çok beğendiğim elbiselerden bir tanesini giyiyorum. Ben yine böyle çok pul payet seven bir insan olmadığım için genelde kadife elbiselere yöneldim. Bence bu çok zarif bir cutout elbise. Böyle vatkalı, şöyle derin bir dekoltesi var. Şurasında inanılmaz güzel bir broşu var. Ee, bir de envelope. <laughs> Altına da çok güzel bir ayakkabı buldum ama onları daha detaylı sonrasında göstereceğim size. Bunda tam bedenimi bulamadım. Ee, small giydim. Gayet rahatım. Normalde arkasını da şöyle göstereyim. Arkası da böyle geliyor. Bence çok zarif, sade ama çarpıcı bir elbise. Elbise dokuz yüz doksan T L. Aslında aklımda birbiriyle çok güzel olacak bir kombin daha göstereceğim. Çok istediğim gibi olmadı kalıplar. Yine de denemişken paylaşayım istedim. Şu blazer'ı çok beğendim. Aslında bu tek başına bile alınabilir. Bakın omuz detayları da böyle dışarı doğru çıkık bir vatkası var. Ee, inanılmaz güzel saten bir blazer. Altına çok güzel bir aslında şöyle bir smokin pantolonu gibi şöyle kemerli bir şalvar buldum. Ee, saten. Ama <laughs> şu anda hem çok yanlış bir ayakkabı hem de bedeni bana X S olmasına rağmen pantolon o kadar büyük geldi ki bence aklımda çok güzel bir pantolondu bu ama olmadı. Neyse böyle tek tek değerlendirin. Yine de denedim o kadar. Göstereyim istedim. Bu e, bilek yerlerinde de böyle düğme detayları falan da var. Ay, ayakkabım da çok tatlı. Baksanıza dökülüyor üstümden. E, Blazer'ı small beden denedim. üç bin iki yüz lira bir fiyatı var.
Şalvarın fiyatı da bin sekiz yüz lira.
Şalvarla istediğim sonucu alamadım. Aslında bu jean'in üzerine de çok güzel bir kadife strapless büstiyer seçmiştim. Onun da içine giremedim. Kollarım içine girmedi. Bir de kendi bedenim de değil. Çok değişik, dardı. Boğulacak gibi oldum, bıraktım.
Bu blazer'ı dediğim gibi çok beğendim ve taşlı jeanlerde bence bu çok güzel. Bu arada bu da benim bedenim değil. Bu da normalde otuz iki. Sırf size göstereceğim diye şu anda <laughs> nefes almıyorum yani. Böyle çektim kendime. Ama çok güzel bir jean değil mi? Bunu bence bedeninizi bulursanız kaçırmayın. İnanılmaz güzel. <clears throat> Her yerinde yok aslında aralarında. Sadece şu yoğunlukla yan tarafında var. Acayip iyi. Ay, çok güzel, beğendim.
Bu arada jean inanılmaz pahalıymış. iki iki yüz lira. Yani şu boncukları alıp kendiniz ütüyle bence <laughs> yapabilirsiniz gibi geldi bana ama yine de tekrardan kodunu bırakacağım.
Altlarına giydiğim şu güzel ayakkabıları da size göstereyim. Böyle üç boyutlu bir gül var. Kadife. İnanılmaz güzel. Tam numara aldım. Tabii ki çok yüksek ama kabinde idare edebildim bu kadar yüksek topukla. Çok tatlı bir ayakkabı.
Bakayım ne kadardı bu? bin beş yüz liraymış fiyatı. Çok şeker.
Şimdi bir tane de oldukça sade aslında bir elbise. Çok küçücük bir detayı var. O da şöyle belinde hem ışıltısı hem de bir cut out kesimi var. Böyle mini boy, hani çok böyle şatafatı sevmiyorsanız pulu payeti bence kadife elbise almak çok mantıklı. Ee, oldukça kapalı aslında. Çok da bence kullanışlı, güzel. Bu normalde X S'e kadar gidiyor ama ben bedenini bulamadığım için small giydim. Şurada hafif bir bolluk oldu, tam sarmadı. Onun haricinde omuz detayı falan bayağı iyi. Bu da oldukça sade bir elbise alternatifi olsun size.
Fiyatı dokuz yüz doksan. Kodu bu.
Bir de şu elbisenin rengini ve tarzını çok beğendim. Aslında bayağı büyükçe bir fermuar var ama kolum yetmediği için tam yakasına kadar kapatamadım. Belki o yüzden şurada bir potluk yapıyor olabilir ama zaten yakası da genel olarak şöyle bir pensli falan. Böyle ay yan detayları falan çok güzel ve çok kapalı. Gayet usturuplu. Bunu mesela yılbaşında da normalde kullanabilirsiniz ama günlük olarak da çok rahat. Hani günlük olarak dediğim her zaman böyle zamansız bir elbise. Rengiyle, tarzıyla bence çok güzel jarse bir elbise. Ben beğendim açıkçası. Bu da aklınıza bir alternatif olsun.
Bu elbisenin fiyatı da dokuz yüz doksan T L.
Şimdi bayağıdır markajımda olan bir elbise deniyorum. Böyle kare yakalı. Aslında burası likralı bir penye kumaşından. Altında da şöyle çok kalın bir saten eteği de var böyle. X S beden bu. Buraya kadar bence böyle tam bir dönem filmi gibi böyle bir hoşuma gitti benim açıkçası. Şöyle sırtı da aynı şekilde geliyor yakasıyla beraber. Böyle altına çizmelerle falan da kullanabilirsiniz ya da şık bir ayakkabıyla. Bu elbise size biraz sade geldiyse hemen onu şimdi ışıldatacağım. <laughs> Bekleyin. Evet, elbiseyi anında böyle şıkır şıkır bir hale getirdik. Bence böyle de kullanabilirsiniz. Hatta bunun kolları falan da var. Böyle daha düz bir elbiselerin üzerinde de kullanabilirsiniz. Bir bolero gibi aslında. Bence tatlı. Püskülleri var falan ucunda. Böyle şıkır şıkır da ses yapıyor. <laughs> Değişik bir tarzı varmış. Böyle yakası aslında hafif böyle dik yaka, yüksek yakalı. Böyle. Oldu mu?
Ee, elbisenin fiyatı üç bin iki yüz. Kodu bu, X S giydim dediğim.
İkili bedenlerde satılıyor bu pullu üst. bin sekiz yüz lira bir fiyatı var. Kodu bu. Şöyle göstereyim yakından da.
Şimdi bir tane kamisol saten bir elbise aldım. Böyle balık kızı gibi eteklere doğru biraz bollaşıyor. Ee, yalnız şu askısı çok gevşek. Biraz yukarıdan tutturduğunuzda daha güzel olur. Üstü böyle payetli ama çok kaliteli duran bir elbise değil açıkçası. Sırtı da böyle. Bunu X S beden denedim. Çok beğenmedim.
Fiyatı bin iki yüz T L.
Benim giydiğimin bir de böyle daha metalik e, grisi olanı da varmış. Onu da şöyle göstermiş olayım. Bir de yeşiline bayıldığım çok güzel şöyle bir büstiyer var. Göğüsleri falan böyle dolgulu. Bayağı tatlıymış rengi. Hemen bir fiyatını vereyim size. sekiz yüz doksan T L. Altına da mesela yine böyle yeşil bir kadife etekle, bir dakika onu da öne çıkartayım. Kadife böyle yeşil bir etekle de tamamlayabilirsiniz. Hatta küpelerini bile koymuşlar. Bence tam olmuş böyle bir kombin. Bir bakalım ne kadar etek. sekiz yüz doksan T L. Kırmızı elbisenin siyahı da var. Yine böyle siyahtan vazgeçmeyenler için onu da şöyle paylaşayım yine de. O da aynı fiyat. Kodu bu. Şunu inanılmaz beğeniyorum aslında. Buradan bir düğümlü. İçinde hiçbir şey yok. Tamamen böyle zincir ve hani bir file. Fiyatı çok yüksek, gereksiz. üç bin iki yüz lira bir fiyatı var. Ama bence hani kombinlemek de biraz zordur ama e, ya böyle bir mayo tarzı bir şeyler giyerek böyle kilot <laughs> modası var ya biliyorsunuz. Yüksek belli öyle bir parçayla tamamlanabilir. Biraz iddialı tabii. Üstüne de aldınız mı şu kürkü? <laughs> Ay bence nefis bir şey bu. Kürkün de kodunu bırakayım. Ne kadar olduğunu görelim bakalım. iki bin altı yüz lira. Yumuşacık da bir peluşu var bu arada. Rengi çok güzel bir antrasit. Artık denemeye takatim kalmadı ama şunu da çok beğendim. Miss Strapless, böyle şifon bir elbise. Altında böyle daha böyle bacak detayı gözüküyor. Bence güzelmiş bu. bin sekiz yüz lirada bir fiyatı var. Üzerine mesela şöyle bir şeyle de tamamlanabilir aslında. Mesela şu jean'i de çok beğendim. Çünkü inanılmaz böyle yukarı doğru daha yoğun yaptıkları için. Ee, bu da güzel bence. Fiyatları çok yüksek ama bence iki bin iki yüz lira.
Bir tane de yine böyle file gibi bir
Etek göstereceğim size. Boncuk işleme ama o kadar ağır bir etek ki size anlatamam. Zaten fiyatı da yedi bin liraymış. Yani şuradan şuraya geçirene kadar kolum ağrıdı. O kadar ağır. Bu file pantolonlardan yine gelmiş böyle taşlı. Ee, şöyle göstereyim onu da. bin dört yüz lira bir fiyatı var. Bir de bence çok zarif olacak böyle mini bir etek buldum. Şurası böyle amele hatta şortlu. Çok da rahat kullanabilirsiniz gece boyunca. Burası böyle taşlı. Bakın böyle dediğim gibi verdiğim örneklere de çok uygun bir look olmuş. Böyle göstereyim size. Çok da zarif bence bu etek. Bir dakika ne kadar? O da aynı fiyat dokuz yüz doksan.
Mesela elbise falan giymeyi sevmiyorsanız böyle bolca payetli, püsküllü blazerlar da var. Ee, bu o kadar beğendiğim bir model değil ama daha siyahlı olanları var. Onlar güzel. Bir onları çekeceğim. Bir de mesela kadife üzerine üstü balon gibi bir elbise var. Onu da bir göstereyim. dokuz yüz doksan. Bence mesela şu çok sade bir elbiseyi muhteşem bir hale getirecektir. Böyle payet ve saten karışımlı biraz böyle crop bir ceket. Ee, altına düz bir smokin pantolonuyla falan bence nefis olur. bin sekiz yüz lira. Şöyle güzel. Mesela şu çantada çok güzel bir detay olur kıyafetinizde. Özellikle böyle kadife tarzı elbiseler giyerseniz bence bu tam yerinde bir çanta olacaktır. Bakalım ne kadar bir fiyatı var. Ee, fiyatını göremiyorum. Bir dakika. Açtım. Fiyatı bin üç yüz T L. Sanırım Zara'nın en beğendiğim çantası bu olabilir. Gece içinde bayağı güzel bir alternatif bence. Bunun bir de gold rengi ve siyah rengi de var diye biliyorum. Şöyle bırakıyorum size kodunu. Bayağı güzel. Aa, burada da çok güzel ayakkabılar varmış. Özellikle şuna bayıldım. Böyle üç boyutlu bir gül detayı var ve transparan. Topuk boyu da çok güzel. Bakalım ne kadar. Yani şu an okuyamıyorum ama galiba bin beş yüz, iki bin beş yüz değildir herhalde. <laughs> Güzelmiş. Şöyle bir çanta da göstereyim. Aslında bu bir bez çanta. Böyle üzeri e, pullu, iri pullu. Bayağı güzel bir çanta ve çok hafif. Fiyatı bin beş yüz. Mesela topuklu sevmeyenler için bence şu çok güzel bir alternatif. Böyle transparan bir babet. Böyle daha düşük bir topuğu var. Bence bu çok güzel olur elbiselerin de altına. Gayet cici bin iki yüz lira bir fiyatı var. Mesela gece için şöyle pırıltılı çanta alternatifleri de sunayım. O da böyle bir sarısı da var. Payetli falan. Tatlıymış bunların renkleri. Bir de çok güzel aksesuarlar gelmiş. Aksesuarlar tabii ki kıyafetin en önemli detayı. Bunları çok sevdim. Sallantılı böyle. Fiyatı beş yüz elli T L'ymiş. Şöyle göstereyim. Hemen bu yanındakini de göstereceğim. Şöyle kristal taşlı. Ay, bu da çok güzel parlıyor. Bunun da fiyatı aynı. Bir de şurada çok güzel incili ve taşlı bir kolye gördüm. Hafif de öyle çok ağır da bir kolye değil. Fiyatı yedi yüz doksan T L. Bir de şöyle çoklu bilezikler gelmiş. Bu ne kadar? Bu da beş yüz elli.
Bir de şu küpeleri çok beğendim. Taşlı. dört yüz elli T L. Ee, şu da görüntü olarak aslında güzel. Çok güzel parlıyor falan. Bakalım bu ne kadar? Bu da beş yüz elli. Evet, ışıltılı hayattan normal hayatımıza geri dönüyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Umarım keyifle seyrettiğiniz güzel bir video olmuştur. Lütfen kanalıma e, abone olup videomu da beğenmeyi unutmayınız. Yine dağıldım ben. Hoşçakalın.